Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün arkadaşlar Minecraft'ın yepyeni bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar Minecraft Bedwars'ta hiç ölmeden win almaya çalışacağız arkadaşlar. Craft serverındayım ve bunun şerefine hiçbir şey istemiyorum. Ee, arkadaşlar bir süre Minecraft kanalı olacağız. Bunun için üzgünüm ama bir süre Minecraft. O zaman video geç. Arkadaşlar şu anda maçımıza girdik arkadaşlar. Bugünkü videomuzun olayı Minecraft Bedwars'ta arkadaşlar hiç ölmeden win almayı deneyeceğiz arkadaşlar. Hiç ölmeden win almak da zor bir şey bu arada. Yani hiç ölmeyeceğiz yani. Ölürsek E, direkt slash hub. Ölürsem video biter challenge'ını yapmayı planlıyordum ama o bayağı böyle bir kısa bir video olabilir yani. Çünkü Bedwars Solo'da direkt ölme ihtimaliniz çok yüksek. Öyle bir sıkıntı var. Bu arada arkadaşlar e, uzun bir süre böyle Minecraft videosu çekeceğim. Çok güzel e, tar evet düştük. Yani maç burada bitti arkadaşlar. Çok hızlı bir part geçişleri olacak arkadaşlar. Partlar çok hızlı geç, geç, geçecek. Ee, bu biliyorum birazcık sıkıntılı olabilir ama ben part geç geçişlerini keser miyim veya oraya bir part geçişi efekti mi koyarım bilmiyorum. Ee, Minecraft sevilirse arkadaşlar, bu arada Minecraft sevdiğinizi göstermek için bu videoya beş like atarsanız Minecraft böyle çok çok fazla gelecektir. Yani fazla max sadece tele, aslında benim bed kaplamaya ihtiyacım yok. Sadece ölmesem yeter. O bana yetiyor arkadaşlar ve hayır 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 hayır. Tamam, bedimin kırılması umurumda değil arkadaşlar. Bedim kırılabilir çünkü biz zaten ölünce G G. Bu hatta benim için bir yarar. Şimdi o adam gelecek bana koşacak. Buna emin olabilirsiniz. Bakın geliyor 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 geliyor. Arkadaşlar ben taş kılıcımı çektim. Onda taş kılıç vesaire yok. Ee, bu adamı ben rahat alırım bu arada. Sadece blok vesaire koyuyor. P V P'si iyi değil arkadaşlar. Benim, benim de P V P'm o kadar iyi değil ama iyi G P S alabiliyorum bu sayede. Ee, alabiliyorum adamları vesaire. Hepimizi yiyoruz arkadaşlar. Adam gene bize gelmeyi deneyecek tabii ki de her zamanki olduğu gibi. İnatçı bir arkadaş. Ben onu öldürdüğümde gitsem bu arada rahatça alabilirim. Bak gene aynı tekniği yapmadı. Bu sefer hiç blok ve almış, blok almış ve öldük. Evet arkadaşlar, üçüncü part büyük ihtimalle ve ben bok gibi oynadığım için e, birazcık video uzun sürebilir arkadaşlar. Ve şu anda ayarları videoda kötü bir şey ama yap, yapmak zorundayım çünkü sohbeti birazcık saydamlığına, ölçekliğini de şuralara çekeyim. Hatta şey yapacağım arkadaşlar, onun ayarını az sonra yapacağım. Çünkü aslında bilmiyorum, yeterli olabilir. Chat'i küçülteceğim büyük ihtimalle az sonra. Ee, şimdilik küçültemediğim için böyle idare edin. Ve biz bize az önceki bizim az, e, az önce olduğu gibi gene yanımızda turuncular var. Arkadaşlar Arkacı King, Arkacı King gene iş başında arkadaşlar ve bu adam. Arkadaşlar ben bu kadar böyle bir proyum. Bunu zaten herkes biliyor. Pro olduğumu bilmeyen yoktur zaten ama yani bilmeyen arkadaşlarımız varsa vesaire. Ee, burada genellikle arkadaşlar ateş topu alınıyor bu map'i seçenlerde. Ben bu map'i özellikle seçmedim ve adam üstüme düştü. Üstüme düştü. Atatürk pelerinisin aga, kusura bakma ama mecbur kesmek zorunda. Neyse öleceğim. Genellikle ben Atatürk pelerinleri fazla kesmeye... Bu arada evet arkadaşlar gene düştük gördüğünüz gibi pro bir şekilde.
Ve biliyorum bu videoda fazla e, böyle nasıl diyeyim, nasıl anlatabilirim arkadaşlar, bir şeyim yok. E, bu arada ölçeği yüzde yüze almışım. Onu birazcık küçülteyim. ellilere alsam aynen tamam, böyle iyi arkadaşlar. Chat'teki puanımı görebilir miyim? Görerim yani, sıkıntı yok. Ee, umarım bu video kısa olmaz. Zaten şu anda dört dakika ve ben videoyu bırakma gibi bir düşüncem dahi var. Yani umarım erken bitirmem. Umarım yani. Ve burada ben ne zaman yeşil olsam sağ takım kanser bir takıma denk geliyor. Ve zaten ben ne zaman bu map'e girsem yeşil oluyorum. Öyle de bir olay var. Bu map'te adam akıllı hiçbir oyuncu göremedim bugüne dek. Ve evet. Ve iyi F P S alıyorum. Normalde ben videoda otuz kırk F P S'lerde gezerdim ama şu anda gayet iyi. Daha chunk ayarlarımı birazcık yükseltmeyi bile düşünüyorum. Kaza gelmiş. Benim umurumda değil. Benim umurumda değil kanka. Benim kırabilirsin. Umurumda değil çünkü ve adam fena laglı ve kesti mi? Kesti mi? Kesemedi. Kesememesi çok iyi oldu. Ee, hemen şuradan bir gap'imizi yiyelim. Şimdi adama biz gidelim. E, çünkü arkadaşlar o adam bize her türlü gelecek. Çünkü e, neden bilmiyorum. Ama geleceğini biliyorum. Nedenini ben, ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ve slash hub'ımızı çekiyoruz. Arkadaşlar oyun ayarlarını birazcık yükselttim. F P S'im altmışlara falan düştü ama birazcık daha, daha rahat göreceğim adamların base'lerini vesaire. O yüzden birazcık yükselttim. Ee, ve chat'te küfür var. Umarım gözükmüyordur size. Ya büyük ihtimalle küçük olduğu için bunu dedim diye yapacaksınız ama falan filan, neyse tamam. Uzatmayacağım bu konuyu. Bedimiz bizim için önemli değil arkadaşlar. Herkes biliyor bunu artık. Bu arada arkadaşlar bu şeyi, video konusunu eğer beğendiğinizi gösterirseniz ikincisini çekebilirim ve gene düştüm. Ve diğer bir patladı arkadaşlar da bakacağız. Sürekli, sürekli hızlı part geç. Sürekli ve ben birazcık enerjik oynasam bu arada alırım. Ve adam bizim oramızda tam daha rahat, daha rahat. Bizim için daha iyi olur. Ee, A S yazalım arkadaşlar şöyle. Ve evet şu anda bekliyoruz ve şuradan hemen blok olduktan sonra sola da daha yakın olduğu için arkadaşlar e, direkt gidiyorum adamlara. Rushlamanız gerekiyor arkadaşlar. Solda rushlamasanız e, size rushlıyorlar. E, bu kötü bir olay. Yani ilk kim rushlarsa o alıyor. Yan tarafınızı direkt kırdıktan sonra rahat olun. Ben adamı alırsam şu anda bu adam elendi. Tamam, bu adamı kestik arkadaşlar. Aşağı düşerken de G G ettik. Ee, şimdi şöyle birazcık buraya pusalım. Doğacak mı diye merak ettim. Galiba siyah elenmiş. Aynen arkadaşlar, siyah elendiğine göre rahat rahat base'imizde kasılabiliriz artık. Ama ben kasılmayacağım. Neden? Ve kalıcı zırh vesaire benim için kalıcı olmaları çok da önemli değil. Çünkü benim arkadaşlar her türlü biliyorsunuz ki gidiyor. <laughs> Ee, bu arada dediğim gibi burayı aldıktan sonra yeşile rushlamalı mıyım? Yeşil bedeni kaplamamış. Set parası çıktıysa tamam giderim. Gidelim arkadaşlar. Hemen buradan ben şu kırma aletlerimizi alıp bunları da böyle yerine yerleştirdikten sonra gidiyorum arkadaşlar adamlara. Ve galiba yeşil çıktı. Aynen yeşil çıkmış. Çıkmış yani, bildiğimiz çıkmış arkadaşlar. Ee, oyundan falan düşmemiş. Ee, yani alakası yok. Düşseydi bedi olurdu bu arada arkadaşlar. Bu tekniği de bana söyleyen arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum.
Umarım sesim iyi geliyordur çünkü mikrofonum birazcık kırıldı geçen gün arkadaşlar. Bunun da şerefine bir beş yüz like bekliyorum sizden. Şu anda hızlı yol yapma riskine girmek zorundayım arkadaşlar çünkü üşendim. Ve bu adam zaten burada pek de bir kasılmamış. Bu bizim yararımız oldu arkadaşlar. Adamın şeyi bu map'e çok uygun marketi. Bir tane ateş topumu, bir tane ateş topu, birazcık da bloğumu aldıktan sonra arkadaşlar adamlara rushlayacağım tekrardan ve bu adam kötü bir adam. Mangoymuş zaten o adam. Ee, zaten o, muzun kırılacağı belliydi. Muzlar genellikle kırılır arkadaşlar. Ve umarım e, sessiz olduğum için videoda normalde konuştuğum yerleri vesaire kesmem. Oh, oh, hayata tutundum arkadaşlar. Şu anda hayata tutundum. Ve öldüm. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Galiba ölmedim. Şu anda arkadaşlar e, ama adamı kıramadım maalesef ki o beni öldürecek. Aslında demir kılıcım vesaire var. Onda yok bunlar. Belki alırım, belki keserim. Oh, onu bana yollamayaydın iyiydi. Düşmedim ve kendimi düşürdüğüm için ve videoda on dakika oldu ama biliyorum. Amacım zaten on dakika yapmak değil arkadaşlar. Boş video yapmayı sevmediğim için arkadaşlar hemen slash hub yazıp hemen şuradan bir çıkışımı yapacağım. Ve video içerisinde hiç abone olun demedim fark ettim. Bu yüzden arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bu arada arkadaş galiba bizde kapanış yapıyor. Ee, ne yapalım? üç yazıp kalbimizi atalım. Ee, arkadaşlar bugün bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız falan güzel olabilir. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.